Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Leyla dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden sonuçlara başlayacak olursak Sandık Kokusu reytingleri görüldüğü gibi dizi kendi açısından iyi oranlar elde etmiş. Özellikle ABC1'de 4 bandını geçmiş. Zaten dizi genelde ABC1'de izlenen bir diziydi. Orada da oranlarını ufak da olsa arttırmış görünüyor. Leyla dizisi oranları da görüldüğü gibi Leyla ise tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. 7.07, 7.14 AB, ABC1'de ise 7.70 reyting görüyoruz. Tabii ki dün maç olmasa tüm gruplara zirvede yer alacak gibiydi. Dünkü yine Survivor oranları vardı. Survivor açısından iyi oranlar gelmiyordu. Dün de Barış da elendi. Yani bence Survivor bu sezon istenenden uzakta. Bakalım haftaya nasıl olur. Galatasaray maçının reytingleri de görüldüğü gibi Galatasaray maçı ise tüm gruplarda zirvede yer alıyor. Zaten beklenen bir durumdu. Yayın saati de 8.30 gibi başlayınca daha da çok izlendi maç. 10 bandına yakın oranlar görüyoruz. 9.79, 9.14 ve 10.51 ABC1'de gelmiş. Gelin dizisi reytingleri de görüldüğü gibi o da haftayı 3.30'larla devam ettiriyor. Dizi gerçekten iyi oranlar elde ediyor. Maç ufak da olsa etkilemiştir diye düşünmüştüm ama yine de iyi oranlar. Bir Yemin Ettim açısından da iyi oranlar gelmiyor. Dizi Kanal D'den 7'den de arda arda final haberleri geldi. Bir Yemin Ettim'in de ömrü çok uzun olmaz gibi. Kan Çiçekleri ise haftayı 0.59'da devam ettiriyor. Zaten dizi açısından söylenecek pek fazla bir şey kalmadı. Dizi haftaya final bölümüyle ekrana gelecek. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.